King.
Evet, Emrah da geldi şimdi, bakıyoruz. otuz. Bakalım yakalayabilecek miyiz? yirmi beş saniye.
Daha öncesinde yakalayamadınız mı?
Bizim geldiğimizde on beş dakika, kırk beş dakika var diyordu.
He. Yenge yaklaş yenge.
Deneme
Abi kaç saniye?
on, sekiz, yedi, altı,
dokuz, yedi. Yenge yaklaş yenge.
üç, iki, bir, sıfır. Basın.
<laughs>
Helal be.
Ameleler.
Niye öyle deme. Öyle demeseydin iyiydi ama.
Dedim. Direkt dedim.
Öyle demeseydin iyiydi ama.
Daha direkt peşinen dedim abi.
Ya bırak ya, slotuna mı uğraşıyorsun Emrah ya?
Abi ne slotu ben kesmeye gidiyorum ya. Daha üstümü ayarladım.
Dur benim kafamda hangi kask var ya? Ha, dokuz olmuş.
Lakin buranın sersemleme problemi benim çok canım.
Dur şu kimi kulak kimi küpemi de takayım dur. yirmi sekiz on sekiz K. <laughs>
Ya ben çok sersemliyim. Kostümümü takayım mı?
Bitti mi lan? Ya,
Ya ben çok sersemliyim.
ya bana ne ya? Hani bu neymiş? Ha, buraya on dört K vuruyor.
Neyse kendi başına kes abi o zaman. Ben sersemliyim. Ben hiç vuramıyorum ki.
Daha ne?
Bak ya şu salaklara.
Dur oğlum, enerji de basıyor.
beş K'yı koruyorum abi.
Kaç?
yirmi beş.
yirmi üç falan bir taş geldi.
Bir de basak.
Tak,
Merhaba arkadaşlar. Beta server'daki videolarımız devam ediyor. Lakin şu anda bana slot hiç müsaade etmiyor.
otuz K'yı gördüm. <laughs> Taş.
Abi slot hiç müsaade etmiyor abi bana ya.
İyi git de sen ejderi kes o zaman.
Ya slot tepemde abi. Şey yapamıyorum. Sersem. Daha kemerimiz dahil değilmiş.
Kaç görüyorum? yirmi dört K, yirmi dört üç yüz. Ya, oğlum,
Ya sen nasıl aldın ya öyle. Bakalım biraz daha sınırları zorlayalım.
ne sınırı zor lan? Küpeyle şey mi değiştirdin?
Abi otuz K görüyorum şu an.
Küpeyle kemer mi taktın?
Onlar takılıydı da başka basılmamış olan ıvır zıvırlar vardı.
Zehirsiz zehirsiz.
<laughs> Hop. Bitti.
Bum.
Pek kolay oluyor la böyle de. Toplan toplan toplan.
Ana.
Ne oldu?
T yazmamış ya. T niye yazmadı o?
Benim mi yazmış?
T yazdı.
Ya ho ho. Mesajlar gelmeye başladı. <laughs> Bakalım ne diyor. Sağ as. Helal olsun koca.
Haydi.
Sağ ola, sağ olasın. Dur, mesaj şurada. Çıkalım dışarı. Pek kısa sürdü bu da ya.
Sorma abi.
Neyse arkadaşlar, sandıkları da açın. Benim üzerime sandık geldi mi ki? Şu mesajları.
Bakalım ne tamam.
Bakalım ne çıkacak sandıklardan. Bana sandık geldi mi?
Abi bir tane verdi.
Bir tane sandık da bana gelmiş. Ne çıktı? Ne çıktığını anlamadım da. Onlar ne yapayım? İran Box, Mavinci.
Abi sen dönüştürme itemi dediydin ya.
Ha.
Razadör'den çıktı dediydin.
Ha.
Ona bir bakabilir miyim?
Dur. Evet güzel. İki ruh taşı, iki mavinci. Süper. Vallahi süper. Dur. Benimkiler açayım. Ne çıktı?
Hasan abi.
Dur la bir dakika la. Abine tüküreceğim şimdi ha. Mine box. Evet şey çıkmış arkadaş. Ama hiç adam akıllı bir şey çıkmadı arkadaş.
İşe yarar.
Bakmak mı istiyorum?
Laf çok ya.
Şu var. Nedir?
He. Türüt.
Bu ne? Bir tane daha bir şey daha vardı. Dur.
Bir şey Refinishing piece of equipment.
Ha, bir şey ha şu, bir de şu var.
He.
Evet, bundan ne çıktı?
Onları bir versene sen az bana onları bir.
Niye?
Ya vereceğim geri abi. Şuraya çekeyim. Şu videoyu da duraklatayım. Birazdan devam edelim.
Ve sana
Çevireceğim abi, ne diyor ona bakacağım. Envantere aldım da koşuya çık. Hı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, mavi ejderi de kestik. Diğer bossları da keseceğiz sırayla. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet.
Inscription
Emir Efe arkadaşımız selam söyle izleyicilerimize.
tem
Bizden de ona selam olsun. Görüşmek üzere.
nokta.
Merhaba arkadaşlar. Bugün şu zırhımızı artı dokuz yapabilecek miyiz? Bakalım biraz e, öbür taraftan e, enerji parçası getirdik. Burada yok malum, malum yani e, silahçılarda silah satılmıyor. O yüzden T R'den geçirdik. Şimdi öncelikle şu değildi, şuydu galiba, dört tane. Şundan alalım. Nereye gitti biri? Gördüğünüz gibi burası dolu. Buraya gitmiş. Neyse orada dursun. Hemen önce dört yapalım bunu. T R'de bunu yapamıyoruz çünkü e, bayağı bir demirci. Şuradan bir iki yüzlük şey alalım. Bundan sonra dolduralım bunları. Şöyle yeter herhalde. Bunlarla yapması lazım. Yapması zaten enerji parçamız yetmez. Ben gidip bunları çevireyim arkadaşlar. Devam ederiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, beleş olunca bu kadar demirci dışını rahatlıkla, demircinin el kitabını rahatlıkla yaptık. Bakalım dokuz yapabilecek miyiz bunu?
Altı. Düştü mü? Evet, düşmüş. Evet, altı oldu. Yine düştü. Aslan. Kaça düştü bu? İkiye düşmüş. Nasıl düşüyor?
Sekiz olmuş. Sekiz hadi. Hadi hadi. Evet, sekiz oldu. Hadi dokuz. Hadi dokuz. Hadi dokuz. Hadi uğraştırma beni yavrum. Allah ne sana. Artık düşer. Evet, düşer değil mi? Ya bas işte arkadaş ya. Bas bas. Şuraya işte. Yedi. Hadi be. Sekiz oldu. Hadi yavrum. Hadi yavrum uğraştırma beni. Hadi uğraştırma beni. Allah dibine çıkmasın. Evet, konuşuyoruz mu bundan? Evet, biraz daha varmış. Evet, devam ediyoruz.
Üçüncü, <clears throat> üçüncü kez dokuz deniyorum. Oley be. Oley. dokuz oldu arkadaşlar. Kaç tane de yüz kaç şey var? yüz elli beş dokuz yüz, yüz kırk, aman kırk bir adet demirci taşıyla şey oldu. Yani yetmiş dokuz eple seksen eple hesaplarsak dört kez üç bin iki yüz hep üç bin hep harcamış. Yani üç bin bir hep hepten sonra şey oldu arkadaşlar, dokuz oldu. Şimdi bunu efsunlayalım. Burada değilmiş, öbür taraftaymış. Silahçı amcamıza gidelim.
Efsun nesnesi nerede? Altın yapıyordur. Alalım. Bunu alalım mı? Bak bu alınmıyor. Neyse bizde var arkadaşlar.
Eklendi. Eklenmedi. Eklendi. iki oldu. üç oldu. Kaç yaşım oldu? iki, dört. dört olmuşmuş zaten. Depocu nerede? Depocu gel buraya. Gel depocu amcam. Evet, depocu amcamızda sana kutsama küresi vardı. Buraya alayım. İki tane olmuş şimdi. Attık. No. Bir tane daha. No. Depomuz olacaktı benim. Depoya gidelim. Yavrum buzumuza da bindik. elli dört tane varmış. Eklesene lan. Hele şükür ekledim. Ne verelim? Efsun getirmeye çalışayım. Efsun nerede? İngilizce bilmiyorum, anlamıyorum da. Ben şöyle birazcık değişik bir yer ama olduğu kadarıyla Efsun atayım. bin beş yüz H P. Defans çift el var. Hiç. Hiç. Arada çift el yok. Lighting. Lighting neydi? Salla. Defanslara bakacağız biz. iki bin H P getireyim de atayım ben bunu. Uzun atak. Neyse gelsin. Kendi şamanımız kendisi yapsın. Onu da açalım.
Bir saniye bir şey deneyeceğim. Kaç enerji parçamız kalmış bizim? Çok az kalmış ya. Şu zırhı da dokuz yapmayı deneriz. Hmm, iki. Aslında olacak ya, bir daha geçiririz anasını satayım. Hadi arkadaşlar. Bu zırhımız da depocunun zırhı dokuz olacak mı bakalım. Olmayacağını eminim de. Yanarsa yanar, ne yapalım. sekiz oldu. Enerji parçam bitiyor. Kılık yapma. Demirci. Hadi hadi hadi. Hadi. Hani gitti gitti gitti.
Gitti, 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 gitti. Emrah'ın zırhını çalarım. Emrah benim zırhımın kopyasını alıp dokuz yapmıştı. Ben de onlarınkini çalarım. Evet, enerji parçamız yetmeyecek. sekiz oldu fakat dokuz atmaya enerji parçamız kalmadı. Ya. Neyse. Ay. Yapacak bir şey yoktur ağam. Şimdi şeyi merak ettim. Acaba bunun dokuzun dönüşmüşü, pardon. dokuzun dönüşmüşünü ne istiyor arkadaşlar? Onu merak ettim. Karanlık Ejderha Kayası'na gideceğim. Bu mu basıyor yoksa? Hmm. Bunun ay kıyafeti. Uy, bunlar ne? Bronze Shields, Black Dye, Metallic Golden Dye, Metallic Boyak. Vallahi arkadaşlar ben bunlar, bunlar bende yok. Yapamayacağım. O yüzden bir şey etmiyorum. Mesela bunu şamanımıza veririm. Bir de hangi belgeseller vardı? Bir şey deneyecektim. Bitim nerede? Bunun skill'lerini değiştireceğim. Belgesel kalacak. Şu ikisini değiştireceğim. Neredeydi bunlar? Ben almıştım. Bunlardan bir tanesi ne diyeyim? Atmıyor. Bu ne işe yarıyor? Söktü. Ne varmış? Lycan Weapons.
Kaç veriyor merak ettim.
Oğlum bitti. on yedi. Oğlum kaçtasın sen ya? on dokuz, şu yirmi. Evet arkadaşlar yüzde on bir like verdi. Burada neler varmış bakayım başka. Berkeser var. Berkeser. Berkeser. Salla git bunları atıyorum. Gel bak altı yüz yirmi yer atıyorum arkadaşlar. Evet. Nerede bu depocu amcamızdan ben bir tane şey çıkartayım. Onu da ekleyelim savaşçı. Az bekleteyim sizi. Evet. Savaşçı kitabında buldum. Hemen şeyle silelim. Bunu silelim. Onu da okutalım. Ya of. Hepsini birden geçirsen ne var sanki ya? Benim gibi yaşlı ihtiyar bir adam uğraştırıyorsun ya. on beş. on altı. Burada yazıyormuş. Ben görmemiş bundan. İhtiyarlık ihtiyarlık. on sekiz. on dokuz. yirmi. Evet.
yüzde on birde savaşçılara karşı güç verdi arkadaş. Defans verdi. Savaşçı gibi. yüzde on birde defans savaşçılara verdi. yüzde on bir Lycanlara verdi. Şimdi e, bunun yüz on altı yapacağım da bunun şey yetmiyor. Aman doksan altı level yapacağım. Belki seri artacak mı artmayacak mı ona bakacağım ama item yok. Taş kesmem lazım. Neyse onu da yaparız bir ara. Sandıkları diğer videoda açarım. Bugün bu kadar yeter arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Beta'dan da arada sırada video atacağım. Tabii Türkiye'de devam ediyoruz. Ekibimiz yeni kuruldu. Orada da değişik etkinlikler yapacağız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.